Tabii enflasyonla mücadelede de yine destek olacaktır.
Kesinlikle.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsun Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda toplantılar yapılıyor. Birçok ülkenin temsilcileri ve liderleri katılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine bu toplantıda olacak ve çeşitli ülke liderleriyle de görüşmeleri olacak. Takvimine de bakıyoruz şimdi uzatmadan. Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili özellikle oraya ihraç edilen menşei ürünlerde de bir ek vergi olasılığının kalktığı ile ilgili bir bilgi aktarmış. Doğru mu yoksa eksik mi söyledim?
Evet. Evet, doğru. Resmi gazetede de yayımlandı. Türkiye ile ABD arasında yeni bir ticaret sayfasının açıldığını söyleyebiliriz ki bu adım aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Donald Trump'ın görüşmesinden önce gerçekleştirildi. 2018 yılında o ABD'nin çelik alüminyum ürünlerine uygulanan misilleme vergileri kalkmış oldu belli ürünlerde. Neler var? Alkol içecekler var, otomotiv var, makyaj malzemeleri var ki bence bu çok önemli. <laughs> Bunların yakın zamanda daha uygun fiyatla erişilebilir olduğunu göreceğiz. Şimdi dediğim gibi karar Cumhurbaşkanı imzasıyla alındı. Resmi gazetede de yayımlandı. Ticaret Bakanlığı'ndan bu kapsamlı açıklama geldi. Olumlu ilerleyişin işte müzakerelerin etkili olduğu belirtildi. Şuna da vurgu yapıldı. Türkiye ile ABD arasında hedeflenen 100 milyar dolarlık ticaret hacmine ulaşmak için çalışmalar tamamen aralıksız bir şekilde devam ediyor dendi. Burada önemli bir başka karar var. Otomobil ithalatına yönelik yeni bir düzenleme daha yapıldı. Yani şöyle söyleyelim. Evet, ABD'ye menşeli birçok ürüne o ek vergiler kaldırıldı. Yani %60'lık bir vergiden bahsediyorduk otomotivde ABD'ye. Bunlar kalkmış oldu. Şimdi şu düşünülüyor. Acaba işte o menşeli, ABD menşeli otomobiller daha ucuza mı gelecek ya da Türkiye pazarına giremeyen maliyetlerden dolayı o modeller buraya mı gelecek? Bunları ilerleyen günlerde göreceğiz ki evet, daha uygun fiyatlı olarak bu markaları göreceğiz. Ama yeni bir karar da şu. Avrupa Birliği ve Türkiye'nin serbest ticaret anlaşması dışında kalan ülkelere de binek otomobil ithalatında araç tipine göre de ek vergi getirildi. Yani şunu söylüyoruz. ABD'deki o ek vergiler kaldırıldı. Ancak Çin, Japonya, Güney Afrika gibi ülkelere yeni otomotivde vergiler gelmiş durumda. Açıklamada şu yazıyor: sektörün tüm bileşenleriyle görüşülerek ilave mali yükümlülüklerin konulduğu kaydedildi.
Peki.
Yani bu adım hem siyasi diplomasi açısından, yani bugün yapılması açısından önemli, hem de vatandaşın cebi için önemli.
Evet.